Duru kız.
Geç karşı tarafa. Geç. Geç hadi, geç, geç, geç. Geç. Dur, dur, dur. Geç oraya. Sana pas vereceğim, bana pas ver. Haydi.
Duru. Duru. Duriş. Gel annem gel.
Gol değil.
Duru. Ki hazır abin yok. Abin traktörüne bin. Bak orada. Bin hadi. Bin bakayım, sürebiliyor musun? Sür bakayım. Binerek sür. Öyle değil. Bin sür. Binerek sür. Üstüne bin. Wow, ses çıkarıyormuş ya bu. Bin bakayım, binebiliyor musun? Bin. Ama bence sen süremezsin. Sürebiliyor musun?
Evet.
Sür bakayım. Arabayı mı bindirdin oraya? <laughs> Hadi bin bakayım, kendin bin. Sürebilir misin acaba?
Evet.
Sür bakayım o zaman. Sür. Sür hadi. Süremiyorsun ya. Bak indin hemen. Tamam, arabayı sür hadi. İtele, araba binsin ha. Wow, Duru arabayı bindirdi traktöre.
Bas bakayım kornasına bas. Kornasına bas. Evet. Aa, ses çıkarıyormuş ya. Kornası da varmış onun. Evet, kornası varmış. Ne oldu? Kırıldı mı? Hı. Aa, Eymen abi kızacak bize ya. Eymen abi kızacak bize kırılırsa. Abo kırılmış ya. Bip bip bip. Hadi sür bakayım. Oturarak süremiyor musun? Nasıl ha ya? Ona mı otur? Düşüyordun ya. Şapşal seni. <laughs> Bak, ay ses çıkarıyor ya. Ses çıkarıyor. Kornası var. Kornası mı var? Kornası varmış ya. Çal bakalım kornasını. Eymen abi nerede Duru? Eymen abi nerede? Orada mı? Aşağıda mı? Aşağıda.
Kaçırmışsa hiçbir şey demek ki çalışkan değil. Çalışsaydı getirecekti.
Ben de şu dört zayıfın yüzünden belgemi kaybettim.
Niye zayıf getiriyorsun sen
Duru. Bu Duru nerede ya? Bu Duru nereye kayboldu? Aa, buradaymış ya. Ben de Duru'yu arıyorum. Duru Hanım. Duru nereye Duru? Nereye kızım? Gel hele gel gel. Gel annem.
Abi onun adını biliyor. Onun adını biliyor abi. Ha?
Sen kaça gidiyorsun?
Abi onun
Bilmiyorum, ben buradaydım.
Abi onun adını biliyor. Anne.
Ne annem?
Burada.
Ne var orada? Bu Duru nereye kayboldu?
Gel al.
Bu yaramaz Duru nereye kayboldu ya? Neredesin Duru?
Abla Eymen'e jelibon verdim. Jelibon verdim. İçinde sakız var.
O duvar. Şu taştan şu direğe kadar.
Arkadaşımdır.
O taştan direğe kadar.
Abi bir tane Eymen'e verdim.
Ay başla. Taştan taşa.
Duru. Aa, buradaymış ya Prenses Duru.
Sakızı
Ben de diyorum ki Duru nereye kaybolmuş? Arabayı mı bindirdin sen? Aa. Duru arabayı bindirmiş ya. Arabayı sürebiliyor mu? Hadi araba arabayı sürsün.
Abi oha ne oldu?
Kendimi attım yere. O söyleyeceğim. 1-0.